Evet, şimdi rehberlik dersinde Ayna Ayna Anlat Bana diye bir oyun oynayacağız. Etkinliğimizin adı Ayna Ayna Anlat Bana. Grubu ikiye ayırdım. A grubundakiler, B grubundakiler. Şöyle, A grubundakiler ve B grubundakiler. Kendinize lütfen buradaki beş maddeden bir tanesini anlatmak için seçin. Daha sonra A grubundan sırayla sizleri çıkaracağım. B grubundan seçtiğin kişiyi ayna yapacaksın kendine. Ve bunlardan hangisini seçtiysen aynaya bakarak anlatacaksın. Yani karşındaki B kişisi ayna olacak, ona anlatacaksın. Herkes bu şekilde anlattıktan sonra dur diyene kadar anlatıyorsun. Ben dur dedikten sonra ayna konuşmaya başlıyor. A'daki ne söylediyse B'deki aynısını söylemeye çalışıyor. Burada amacımız ne? Karşımızdakini dinlerken neler yapıyoruz? Yanlış neyi yapıyoruz? Yapmamız gereken doğrular nelerdir? Bunu bulmaya çalışacağız. Yani karşımızdaki ayna olacak. Hazır mıyız? Aynanı seçtin. Bakalım aynaya seçtiğin olayı nasıl anlatacaksın? Haydi.
Bir gün arkadaşlarımla gittim, gittiğim yolda bir gün arkadaşlarımla gittiğim yolda birisiyle karşılaştık ve muhtaç, muhtaç birisiydi.
Aynaya bakıyorsun. Aynaya bak.
Biz ona yemek, su, bir şeyler aldık.
Tamam. Şimdi aynısını ayna sana anlatıyor. Bakarak, gözlerine bakarak aynaya bak.
Bir gün biz yolda gidiyorduk eee, ve karşımızda bir aile gördük. Yardıma muhtaç bir aile. Onlara su verdik, yemek verdik.